Takım arkadaşlarımı yediler. Hapse mi düştük? Hapse düştük. Tamam. Hadi sıçmalarınız bittiyse hadi başlıyoruz.
Kör gözünü sikeyim he mi?
Sersemlemiş sesler, biri ağlıyordu.
Aa tövbe tövbe, garip grup sesler geliyor. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
Şey, kumanda reklamları gibi oldu.
Ya bak gelir gelmez.
Tutma, sakın zar tutma. Ha. Helal sana, dört attın. Zar tutma.
Aa, osurunca bayılıyorlar mı?
Ee.
Şirin babanın evi o, dokunma. Dokunma.
<laughs> Şirin baba, Şirin baba.
Çalmak istiyorum.
Şirin baba! Güçlü Şirin! Şirin!
Aa eşek. Eşek kendini göstersene. Eş oh! <laughs>
Evet sürelim. Diğer oyuncular bekleniyor hadi. <laughs> Tek yedi. Tek yedi. Eşekten çift de yedi. Eşekten çift de yedi. Tekine de vuruyorum.
Eyes don't lie. Gözler yalan söylemez diyor arkadaşlar.
Hayır.
Aa, gözler yalan söylermiş. Lazım. Doğru olan bu bu. Bu kanka bu. Yanlış, bırak onu.
Bırakamıyorum. Bırakamıyorum.
Bırakamıyorum.
H S C'ye bas.
Ölecek. Çok eminim.
Dedim abi bak. Takım arkadaşlarımı yediler. Hapse mi düştük? Hapse düştük. Mapuslara düştük.